Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu bölümde arkadaşlar araba takas ederek, arabaları modifiye ederek, yani aldığımız arabaları modifiye ederek, takas ederek çok e, iyi bir arabaya, yani lüks bir arabaya ulaşmak hedefimiz. Evet. İlk öncelikle şuradaki beş bin lirada bir alan beş bin liralar. Şimdi elli bin T L paramız var arkadaşlar. Şimdi, şimdi araba güncelleme değil. Arkadaşlar araba takas ederek de değil mi? Şimdi on sekiz bin T L, bu on dokuz bin T L tövbe ki. Bunu arkadaşlar alıp sağını solunu modifiye edeceğim arkadaşlar. Bayağı bir uzun süre müzik gidecek. Neyse arkadaşlar ben onu keseceğim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videoyu uzun tuttu mu izlemez. Yani siz sıkılırsınız. Yeter ulan çok uzun bu dayı, ben gidiyorum bay bay dersiniz gidersiniz. Tahmin ediyorum. Şimdi her zamanki gibi arkadaşlar iç mekanı indirelim. Dış dizaynı siyah edelim bunu. Şu iyi. Şimdi Azerbaycan suyusa gidelim. Kardeşim neredeysen diyelim onlara. <laughs> Arkadaşlar bu arada hesap sıfır. Adımız arkadaşlar çok saçma bir şey. Play. Belki tutar lan play diyelim tövbe. Play kalsın. Arkadaşlar yani oyunda eğer ki araba satılırsa arkadaşlar gene kaldığım devam edecek. Çünkü ben ufak bir kanalım. Yani izlemem az. O yüzden arkadaşlar yani bu videonun güzel bir şekilde size ulaşması için arkadaşlar satılırsa yani iyi bir araba alıp, yani lüks bir araba alıp o arabayı modifiye edip tekrar devam etmek hedefim. Neyse. Devam ki. Takas edelim arkadaşlar, biraz oyun kasıyor. Niye kasıyor bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Yani neyse arkadaşlar takas yapan yapılan değilse kadar arkadaşlar yani videoyu açmayacağım. Arkadaşlar şu an herkese takas isteği gönderin. Play altı yüz yetmiş bir. Satamadı diyor. Hmm. Araba takası gönder. Araç takas teklifi gönderildi. Araba satmadı güzel. Yapacak bir şey yok. Araba takası evet. Yanlışlıkla olsun beni bile mi kabul ettiniz kardeş? Araba takası. Evet araba takası istiyorum. Satamadı okey. Zaten bunu istemiyorum. Ben de ondan var. Tebrikler, yeni bir arabanız var arkadaşlar. Bayağı bir kişi gönderdim. Bakalım e, elimizde şu an ne var? Mini Cooper'ım var. Evet arkadaşlar tam istediğim şekilde Mini Cooper'ımız var. Vay be, Mini Cooper. Oh shit. Ne güzel. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım arkadaşlar bakın. Şu kurt kodum. Üzerinde ki kurt kışı geçirdi. Anlayan anladı kral. <laughs> Şöyle tekrardan bir Azerbaycan sunucusuna girelim. Burada bakalım deneyelim şansımızı tekrardan.
Arkadaşlar bir de şansımı Türk sunucularına deneyeceğim. Kendi has sunucumuza kardeş. Türk'ü Türkan'la halinden değil mi? Bence. Ya Azerbaycan sunucusu Türk de dayı. Ya ne bileyim ya. Oradan bir tane şansımızı yedik. Burada bakın kaçta şansımız varmış bakalım. Tebrikler, yine bir arabanız vardı arkadaşlar. Birisi de sayı sayıyor Umut diye birisi, bakacağız. Bu araba o kadar iyi oldu, memnun oldum ben. Kötü eski eski arabalar şey etmişim arkadaşlar. Direkt bununla takas etmişim. Her neyse güzel. Arkadaşlar en lüks arabalarına takas etmeyi düşünüyorum. En lüks arabalar şöyle bir milyonluk falan. Yani inşallah. Arkadaşlar birisi tır takas yapan dedi. Ee, ben şuraya tırla takas olur diyen dur. Tırla takas olur. Tırla Tırla takas olur. Arkadaşlar birisi daha ayarla takas videosu çıkıyor. Olur. Galerici yazmışlar. Bak o da galerici, bak ben de galereciyim. He, sıkıntı büyük. Şöyle otuz milyon arkadaşlar. on milyon, on milyon. Satılırsa arkadaşlar gideceğiz on milyon döner alacağız. on milyon. Ve bakalım zengin olabilecek miyiz? Arkadaşlar e, şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Şey, yanınızda bir beş bin T L'lik biraz fazla var diyecekler olanlar olursa arkadaşlar. Şu, şu arkadaşlar T L bölümünden şu birinci bölüm arkadaşlar biraz oynadım arkadaşlar. Çünkü e, video durmasına neden derseniz e, iftar vakti geldi arkadaşlar. E, iftar yaptık. O yüzden arkadaşlar durmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu aracı e, takas etmişim. De e, yani araba güzel bence. Arkadaşlar takas ettim de modifiyesi falan e, ben yaptım arkadaşlar. E, e, bunun modifiyesini etrafı falan. Yani kendim yaptım. Yani modifiye olarak gelme, ben modifiye olarak gelseydi çok güzel olurdu. Yani arkadaşlar modifiye yapmak için de biraz da para biriktim arkadaşlar, ondan yaptım. Arkadaşlar yani yoksa sıkıntı büyük yani, bunu videoyu falan alacaksın edeceksin derken bir sürü iş yani. Ee, hem video dakikası az olsun hem de yani siz, sizin bu canını sıkmasın yani, benim modifiye yaparken canını sıkmasın diye ettim. Arkadaşlar Türkler yanına gidin, Türkler fazla almıyor. Bakalım Türk kardeşim, Türkler yani Türk ırkımızdan, ırkımız yani almıyor. Irkımızdan kimse bunu almıyor. Diyor kardeş sen bunu git Afgan'la sat, biz almıyor resmen diyorlar yani. Çünkü gelme kimse, ben uğraşmak istemedim. Şu Afganistan'a biraz geleceksin. İnşallah iyi, iyi şöyle doğru düzgün birisine bunu takas ederiz. Zengin birisine. Hadi bakalım.
Ben böyle sunucunun Allah böyle tövbe yaptı be ya. Ya ne kadar kaplı çocuklar abi, abi ya Allah Allah. Bir de ya sattım ola çök bana çap çap diyorlar ya. Oyunda bir sıkıntı var, oyunda sıkıntı var. Oyun burada sattım istemiyor. Anlıyor musun? Bak gibi bak karşıya bak. Şöyle geliyorum bak tamam mı? Şu, şu geliyorum. Siktir git amına koydum mu Honda'sı tövbe yap tövbe. Tövbe yap tövbe ya. Sinir oğlum oyunda ya bak tamam diyor. İyi güzel şükür. Arabanın satıldı beş milyon arkadaşlar. Arabanın beş milyon aldılar. Bu şaka olamaz. Ciddi olamazsınız. Ciddi olamazsınız. beş milyon kimse buna vermez. Lan. Arkadaş yirmi milyon hele değil beş milyon T L. Lan zengin olduk. Kral. Şimdi zengin mi olduk biz? Oğlum ben bu beş milyon sabaha kadar otomatik şeyle anca yapıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere modifiye edip zengin oldum. E, diğer videoda görüşmek üzere, sinir oldum bayağı bir. Sinirim de gal geçti. Oh çıkkırı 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 rek tıkkırı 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 rek. Abuz ettin kıllı bacak, abuz ettin kıllı bacak, kıl kıl da kıl da kıl kıl. Kıl kıl da kıl da kıl kıl. Videoyu beğenmeyi unutma kıl kıl. Neyse arkadaşlar çok soğuk bir şarkının ardından sizi uğurluyorum. Geldiğiniz gibi videoya like atıp öteki videolara gidin. Çünkü video bitti. Devamı gelecek kardeş. Görüşürüz kardeş. Takas yapak zengin olduk kardeş. Bayağı bayağı para yemedik. Parayı da para dedik. Yani öyle bir şey oldu yani arkadaşlar. Kendinize bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. E, şakalı e, eğlenceli bir video olduysa iyi. Benim için bayağı bir iyi. Sizi güldürebilirsem, güldüremezsem ben beceriksizim demektir. Evet.